Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doksan dokuz wave'e kadar ilerleyeceğiz. Ben seksen üç wave'e kadar geldim. Geri kalanını da sizlerle yapacağız. seksen üçe kadar gelmişim değil mi ben? Evet, seksen üçüncü wave'deyiz şu anda. Wave'leri mayınla yapacağım. Mayınla yapması kolay oluyor. Üstüne üstlük de rahat. Yani daha ne isteyeyim ki? Gördüğünüz gibi cüzdan sayısı da güzel düşüyor. Ama mayınla çok azıcık daha az düşüyor. Yani el bombasıyla veya silahlarla yapmanıza göre daha az düşüyor mayınla yaptığınız zaman. Bu konuda da bilginiz olsun. Hemen seri bir şekilde şunları topluyoruz. Hemen şuradan şuraya mayını indiriyoruz. Kendi mayınızda ölüyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden dikkatli olun. Umarım hiçbiriniz kendi mayınızda ölmezsiniz. Hem boşa mayın gitmiş oluyor hem de zaman ka-, israfı. Hemen şöyle şuraya da bırakalım. Kaçıncı wave'deyiz şu anda? seksen beş. Mayınla başladığımız için çok daha hızlı ilerliyoruz. Diğer wave'leri bomba, milkor kullanarak yaptık. Tek ben yapmadım. Bir arkadaşım da yardımcı oldu. Benim vaktim yoktu o kadar. O buralara kadar getirdi. Bundan sonrasında ben size çekiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle kalan silahlar da bunlar. Rahat rahat ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bayağı da düştü bu sefer. Güzel. Hmm. Güzel. Şu anda dışarıdayım size video çekerken. Ev müsait değildi. Şimdi hemen şuraya da uçuralım. Bayağı bir güzel çıktı bu son wave'lere doğru. Hemen şuraya indireyim. Hop.
Kaçacağım. Kaçamadık. Olsun. Güzel güzel, devam. Devam. Böyle cüzdan çıkmaya devam etsin. Canımı yesin. Çok gittik. Dön arkanı yerleştir. Buraya gelirken yanınıza mutlaka su ve yemek alın arkadaşlar. Almazsanız açlıktan, susuzluktan gidebilirsiniz. Burada açlık da çekeceksiniz. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi benim odam acıktı. Hadi be, bir renk bak. Bu sefer, bu seferki evde renkli verme. Umarım bu seferki evde renkli verir. Yani renkli vermemesi üzüyor. Tamam, belki <laughs> beyaz veriyor ama yine de olsun renkli. Şu anda siz de bu kadar kastık. Seri bir şekilde devam ediyoruz. Güzel, güzel. Devam. Son weblerdeyiz. doksan bir, doksan iki açtık. Bu kadar. Durun. Hala emin olamıyorum bombayı yerleştirme konusunda. Ay bomba diyorum, mayını. Diyorum. Acaba olmayacak mı? Güzel ilerledik. üç tane daha mavi verdi. Durun. Daha önce doksan dokuz web'e kadar ilerlememiştim. Şimdi sizlerle birlikte ilerledik. Son altı web kaldı. Şuradan bir yemek, su içelim. Artık son beş. Level atladık. iki yüz dokuz olduk. Yanlış şey yapmayacaksam. Evet arkadaşlar, artık iki yüz dokuz olduk. Level kasmakla uğraşmıyordum zaten. Bazılarınız biliyor. Level kasmak fazla önemli değil arkadaşlar. Sadece deneyim puanı. Zaten ortalama bir doksan level olduktan sonra genel blueprintler açılıyor. Durun. <laughs> Mayın bırakacağım buraya. Siz burayı temizlerken mutlaka port, bu Blackport P D'deki bütün zombileri kesin. Oyunda kasma yapıyor. Şuradakileri falan temizlemedik biz.
Tamam. Son dört. Artık üç. Ay, az daha teslim ola bastığımı düşündüm ya. Teslim ola bassaydım üzülürdüm. O kadar ilerlettik buralara kadar. Uğraşlı ya. Sadece uğraş gerekiyor. Gayet net, basit. Uğraşmanız gerekiyor. Sezonda zaten bombayı mayını kasarsınız. Hepsi farklı bir yana dağılıyor ya. Videoya girdim, bir bereket geldi ya. Bakın arkadaşlar. on dokuz şu ana kadar otuz dört kasmış Çağrı. on dokuz kasmış, ben üç kastım. Hadi bakalım. Mayın son.